Selam arkadaşlar, ben Armağan, bir başka videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda size nasıl videonuza veya ses dosyalarınıza nasıl e, reverb ses efekti basabileceğinizi anlatacağım. Reverb ses efekti özetle bir ortamdaki sesin yankılanması. Tabi bu ortamlar tamamıyla sizin seçen, seç, seçtiğiniz efekte göre değişiklik gösterebiliyor. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Yeniden Epiconvert ffmpeg sayfasına giriş yapıyoruz ve buradan reverb sekmesine basıyoruz. Reverb sekmesinin önünde birçok seçenek var. Bu birçok seçenek sizin gözünüzü korkutmasın. Bizim elleyeceğimiz tek seçenek girdi dosyası ve impulse response seçeneği. Ben hemen bir ses dosyası seçiyorum. Buradan Close Eyes seçiyorum. Close Eyes eski zamanların güzel popüler bir e, funk şarkısı. Ve buradan istediğimiz bir ses efektini seçiyoruz. Ben varsayılan olarak small'da bırakacağım. Bu bayağı kaliteli bir ses e, yankı profili. Generate'e basayım. Ve oluşacak. Ve buradan test edebiliriz bakın. Bir alanda yankılanıyor gibi geliyor ses. Veya buradan daha büyük bir şey profile seçebiliriz. Mesela long'u seçeyim. Long'u seçersem ses daha da geniş bir yerde yankılanacak. Buradaki bütün profili teker teker deneyip kendinize uygun bir şey bulabilirsiniz. Pardon, generate'lemeyi unuttum. Bakın yankılandı, alan daha da genişledi. Ve aynı şekilde buradan Preview Output yerine Download Output'a basıp sesinizi de indirebilirsiniz. Ve istediğiniz herhangi bir platformda paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.